Size antrenmandan önce yapmanız gereken dört rutinden bahsedeceğim. Hem antrenmanlarınız çok daha verimli hale gelecektir, hem de sakatlık riskinin önüne geçeceksiniz. İlk olarak bir iki dakikalık bir kardiyo ile başlayın. Bu yürüyüş olabilir, bisiklet olabilir veya ip atlamak bile dahil. Burada amaç vücut ısımızı arttırıp vücudumuzu ve eklemlerimizi spora hazırlamak. İkinci olarak antrenmana yönelik esnemeler yapmak. Örneğin squat yapıyorsunuz. Dizleri ve kalçayı iyi bir şekilde esnetin veya itiş günü yapacaksınız. O zaman omuzlarınızı güzelce ısıtmaya dikkat edin. Üçüncüsü hedef kas grubunu aktive edin. Örneğin mini band ile kalçayı çalıştırın veya lastik ile çekiş yaparak sırtınızı çalıştırın. Evet, dördüncüsü çok önemli, bunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Ben sürekli uyguluyorum ve uzun süredir sakatlık yaşamadım. Çalışacağın hareketten önce bir iki set hafif ağırlıkla çalış. Hangi hareket olduğunun hiçbir önemi yok. İstersen bench press giriyor ol, istersen makinede pull down yapıyor ol. Her türlü asıl ağırlığına girmeden önce hafif ağırlıkla bir iki set yap. Bu inanın bana sakatlığın çok önüne geçecektir. Tabii ki de ağırlığı arttırmadan önce formunu kesinlikle oturtturman gerekiyor. Tavsiyelerim bu kadardı. Hoşunuza gittiyse beğenip beni takip etmeyi unutmayın.